Bilge Çocuk dergisinin yüz beşinci sayısı çıktı. Bilge Çocuk Mayıs sayısında yine çocukların ilgisini çekecek dünyadan haberler var. Hayvanların tuhaf ve ilgi çekici özellikleri de Vay Canına bölümünde sizlerle. Temiz Gıda Dedektiflerinde de konumuz pastalarda kullanılan karmin. Sonrasında ise güzel bir robot etkinliği ve eğlenceli sudoku var. Bestami Yazgan'ın Güzel Yurdum şiirinin ardından da Robotların Efendisi Cezeri geliyor. Bu ayın kapak konusu ise geleceğin dostları robotlar. Yapay zeka ile birlikte insansı robotlar, endüstriyel robotlar, uzay robotları derken etrafımız giderek robotlarla çevriliyor. Afacanlar sınıfının bu bölümünde öğrenciler hariç okuldaki herkes robota dönüşüyor ve komik maceralar başlıyor. Devamında gelen yeşil denge bitkiler hepimizi doğa dostu olmaya davet ediyor. Bunun için tabii ki çevre dostları görevde. Kriminal Beşli'nin bu bölümünde jandarma, Perçem Hanım ve Bozuk operasyona gidince Kriminal Beşli Kılçık'la yalnız kalır ve macera başlar. Hikaye yarışmasına hazırlananlar için dergide harika bir rehber var. Hikaye nasıl yazılır? Sonrasında ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hediyeleşmekle ilgili tavsiyeleri var. Oyun istasyonunda ise konumuz İsraf Adası. Bilge Çocuklar Müze'de bölümünde ise bu ay İstanbul Robot Müzesi var. Devamında ise depreme hazırlıklı olmayı öğreniyoruz. Gökyüzü kaşifi olarak bu ay gecenin aynası, ayın peşindeyiz. Tarihe yolculukta ise Bosna'daki mavi kelebeklerin sessiz çığlığı var. Profesör Bilge Leylek bu ay yine sizden gelen ilginç soruları cevaplıyor. Aklınıza takılanları bize yazın. Ardından da zekasına güvenenlerin vazgeçemediği zeka soruları geliyor. Hafıza kartları, robotik kodlama zeka oyunu ve güzel sözler defteri hediyeli Bilge Çocuk Mayıs sayısı bayilerde. Sakın kaçırmayın.